İkisini. Söyleyeyim mi abi?
Aleykümselam, Allah razı olsun.
Sanki televizyon
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Şimdi İGDAŞ'ta çalışan bir abimiz var. Bizim daha doğrusu İGDAŞ'a dışarıdan destek veren bir abi var. Diyor ki Üstad Bediüzzaman Hazretleri'nin örneklerini incelediğimizde karşımıza şöyle bir şey çıkıyor. Bilinçaltına doğru bir şey var. Örneklemeler var. Şimdi örnekler çok basit gibi gözüküyor, tamam mı? Yani mesela bu biraz sonra burada okuyacağız. Okuyacağımız örnek çok basit. Bu basitliği aslında özenle seçilmiş. Yani neden özenle seçilmiş? Mesela Hz. İbrahim Aleyhisselam'ın suhuflarında, Hz. Adem'in suhuflarında aynı şey var. Mesela bu dördüncü sözün sekizinci sözü var mesela bunun devamında. Sekizinci söz Hindistan'da okunuyor, tamam mı? Birisi kalkıyor diyor ki aynısı bizde de var diyor. Yani belki de o Budizmin, yani Buda'nın tabiri caizse bir mesela peygamber olduğu noktasında bir iddia da var ya, mesela eskiden bozulmadan önceki her din nasıl bozulmuş, tahrifata uğramış. Şimdi bakıyorsunuz onlarda da bozulmadan önce mesela sizde diyor buna karşılık diyor mesela aslan vardı 8. sözde. Diyor ki buna mukabil diyor bizde diyor ejderha var diyor. Yani benzer öğretiler bütün yüzyıllarda kullanılmış. Şimdi biz şöyle düşünebiliriz. Ya çok basit bir örnek. Şimdi okuyacağım, belki ilk defa dinleyenler olacak. İlk defa dinlemeyenler de en azından bu noktadaki basitliği belki şey yapmış olabilir, zihinlerinde düşünmüş olabilirler. Fakat öyle değil aslında mesele. Şimdi bazı örnekler var, bilinçaltından şeyler gönderiyor, tamam mı? Mesela bazı hipnoz örnek şeylerinde, telkinlerinde veya birisine bir şey yapıp yapmama hususunda bazı telkinler var. Siz farkında olmadan onu yapıyorsunuz. Bilinçaltı ne demek? Bunu az kısaca isterseniz kısaca bir anlatayım. Bilinçaltı sizin bilinç üstünüzün düşünmediği halde yaptığınız şeylere deniyor. Mesela arabayı nasıl kullanıyorsunuz önce? Bilinç üstüyle kullanıyorsunuz. Sonra zamanla o bilinçaltına iniyor. Tamam mı? Zamanla artık düşünmüyorsunuz. Birinci vites mi, ikinci vites mi, işte debriyajı atayım, gaza basayım, bunu düşünmüyorsunuz ya, bu bilinçaltına gönderiliyor. Bilinçaltı insanı artık otomatiğe bağlıyor. Şimdi bilinç üstü ilgili, namazla ilgili bir sürü ders dinleyebilirsiniz. Namazın iyi ve faziletli olduğuna dair. Bu namaz kılmanızı teşvik eder, evet, ama bazen de hiç farkında olmadan size gönderilen bilinçaltı şeyleri, tamam mı, cümleleri namaz kılmanız hususunda sürekli orada duruyor. Mesela bir adam bisiklet kullanmayı bir kere öğrendiği zaman bilinçaltına gidiyor. Aradan 20 yıl geçtiği zaman ne yapabiliyor? Tekrar bisiklet kullanabiliyor. Hiçbir şeye ihtiyaç duymadan. Çünkü o öğreti bilinçaltına gidiyor. Burada da dördüncü sözde de öyle. Mesela nur talebelerinin ekseriyetle bilinen bir özelliği mesela namazı bırakmazlar mesela. Yani bu kesin yani. Bu adam ne yaparsa yapsın namazı bırakmıyor. Neden? Çünkü üstadın öğretilerinde bilinçaltında çok ciddi mesajlar var. Farkında olmuyorsunuz. Yani mesela birisi geliyor böyle ders dinliyor. Adam diyor ki ya diyor Bir şey anlamadım ama diyor. Yani gittim diyor namaz kıldım diyor mesela. Veya işte şunu yaptım diyor. Bazı yerlerde olur mesela, bunu yaşarsınız. Bu oradaki kaynaklanan şey şu. Üstad diyor ki insan sadece akıldan ibaret değil. Ruh, kalp, sır vesaireler var. Bunlar abi bunlarla anlıyor. Ve diyor ben bu Üstad Bediüzzaman Hazretleri'nin bu örneklerini inceledim diyor. Tamamen diyor bizim mesleğimize, kendisi yönetim koçu. Tamamen diyor bizim diyor insanlara diyor bir doğruyu aşılamak için yaptığımız diyor küçük örneklere benziyor diyor. Ha ben hiç o nazarla bakmamıştım. Çünkü benim mesleğim o değil yani. O yapmış olduğu kişisel gelişim noktasından bakıyor mesela. Şimdi dördüncü söz demek istediğim, hani biraz belki girişi ne demek istediğimi anlatmak için uzun tuttum ama dördüncü söz şu anda basitliğiyle beraber namaz kıl emrini, namaz kılmanın gerekliliğini bize bilinç üstünden çok bilinçaltına gönderdiği bir mesajla telkin ediyor. Yani çok o noktadan çok önemli. Dördüncü söz. Bismillahirrahmanirrahim. Es-selatu imadü'd-din. Namaz dinin direğidir. Direksiz bir ev durur mu? Durmaz. Bir insanın da namaz kılmadığı zaman diğer İslami vazifelerini yerine getirmesi çok zor. Mümkün mü? Değil. Yani insan iyi olabilir, şu olabilir, dürüst olabilir ama Müslüman sıfatını genellikle yani o Müslüman evi namazın üzerine duruyor. Evet namaz kılan hani bazen şöyle çıkıyor, yani namaz kılıyor şöyle, o bizim meselemiz değil. Biz doğru namazdan, doğru kişilikten, doğru Müslümanlıktan bahsediyoruz. Suçlu Müslümandır, İslamiyet değil. Namaz ne kadar kıymetdar ve mühim. Burada da iyi yankı var bu arada, hoparlör varmış gibi ses içeride boş olunca. Namaz ne kadar kıymetdar ve mühim, hem ne kadar ucuz ve az bir masraf ile kazanılır. Hakikaten öyle değil mi? Yani eski ümmetlerde de namazlar var. Fakat eski ümmetlerdeki o zorlukları kendi dinimize, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a biliyorsunuz ilk defa geldiğinde 30'un üzerinde şey yapılıyor, vakit veriliyor. Ümmetim kılamaz ya Rabbi deyip o Miraç'ta ne yapılıyor? Düşürüle, düşürüle, düşürüle artık diyor benim diyor şeyim kalmadı diyor. Hazreti Musa Aleyhisselam git söyle diyor hani namaz kılmak hususundaki diyor bu diyor fazla olur diyor ümmetine. Hazreti Cenab-ı Peygamber de Cenab-ı Allah'la şeyinde istiyor ki bu çok, çok olur diyor ve indirile indirile 5 vakti düşürülüyor. Yani 5 olsa 10 olsa ne yapardı? Mecbur yine kılacaktık. Ama 5 öyle bir şey ki yani Üstad 9. sözü de bahsediyor. Öyle zamanlara şey yapılmış ki ya tam böyle ihtiyaç yani. Hani insan bir ikindi çayı içmek ister ya böyle. Neden? Çünkü fıtraten o saatte bir boşluk istiyorsun, tamam mı? Bir teneffüs vakti istiyorsun. Namaz. Öğlenin o tam böyle biliyorsunuz, öğlen bütün çalışanlar bilirler. Öğleni böyle iple çekersin o hakikaten namaz vaktine yaklaşan o vakitte bir uykun gelir, bir rehavet gelir. Tak namaz.
Öyle. Akşam istiyorsun mesela artık işler yorgunlaştı, bir nefes almak istiyorsun. Tak namaz. Hep böyle namaz. Hep böyle vakitler özellikle tayin edilmiş. Yani böyle hani sabah, öğlen, akşamın ne hikmeti var dediğinde insanın maddi ve manevi teneffüs vakitleri çünkü. Onların hepsinin vakitleri. 9. sözü ayrıca okumak lazım. Şimdi bu kadar az bir masrafla kazanılıyor. Hem namazsız adam ne kadar divane ve zararlı. Namaz kılmayan bir insanın da zararlı ve divane olduğunu 2 kere 2 4 eder derecesine kat'i anlamak istersen şu temsil hikayeciye bak gör. Bir zaman bir büyük hakim iki hizmetkarını, isim neydi senin?
Furkan.
Furkan, diğer en küçük isim neydi?
Enes.
Enes, hep sizi alıyorum konu mankeni olarak ama Furkan ve Enes'i bir büyük hakim her birisine 24 altın verip 2 ay uzaklıkta has ve güzel bir çiftliğine ikamet etmek için gönderiyor. Alın diyor sana 24 altın, al diyor Enes sana 24 altın. 2 ay uzaklıkta bir çiftlik var, gidin oraya yerleşin diyor. O kadar bedava, çok hoş bir şey yani. Hem çiftliğe yerleşeceksin hem de gidiş masraflarını da şeye ait, efendiye ait. Çok hoş yani. 24 altın veriyor sana, 24 altın da sana veriyor ve çiftliğe ikamet için gönderiyor. Ve onlara emreder ki şu para ile yol ve bilet masrafı yapınız. Bu verdiği parayı niçin veriyor? Furkan?
Yol ve bilet.
Yol ve bilet masrafı yapacaksın. Hem oradaki meskeninize lazım bazı şeyleri mübaya ediniz, satın alınız. Peki çiftliğe gidince insan ihtiyaçları olmaz mı? Olur. Oraya gidecek, oradaki kalırken ki lazım olan bazı şeyler var. Onları da ne yapmanızı istiyor? Satın almanızı istiyor. Bir günlük mesafede bir istasyon vardır. Diyelim şu 2 aylık uzaklıktaki çiftlik, bir günlük mesafede de ne var? Bir tane istasyon var.
İstasyon.
Bir günlük mesafede bir istasyon vardır. Hem araba, hem gemi, hem şimendifer yani tren, hem tayyare, tayyare ne demek biliyoruz, uçak bulunur, sermayeye göre de binilir. Yani buradan yola çıkıyorsunuz. Bir günlük mesafede ne var? Bir tane istasyon var. Bir günlük mesafeden sonra ne kadar bir yolunuz var?
Bir günlük 2 ay.
2 ay. Buradan 2 ay. Orada ne var? Bir tane çiftlik var. Ve size ne veriliyor? Bu 2 aylık mesafeyi yürüyebilmeniz için 24 altın veriliyor. Peki buradan buraya neyle gidiliyor? Bu iki ara mesafe neyle gidiliyor? Ya trenle, ya uçakla, ya gemiyle, ya arabayla.
Araba, gemi ya da
Tamam mı? Ya yoksa onlar var, ya. Başka bir alternatif yok. Oraya gideceksin yani. Oraya herkes gidecek. Gitmek zorunda. Şimdi iki hizmetkar ders aldıktan sonra giderler. Şimdi Enes'le Furkan gidiyorlar. Birisi bahtiyar idi ki istasyona kadar bir parça para masraf eder. Kim böyle, sen paranı iyi tutar mısın?
tutar.
İyi mi tutarsın? Ben küçükken babam bir para verdi. Bir hafta sonra yine aynı para cebimdeydi. Hala öyleyimdir yani.
O <laughs> çocukluktan kalma bir şey. Ya harcayamam böyle yani. Bir parça para masraf eder. Fakat o masraf içinde efendisinin hoşuna gidecek öyle güzel bir ticaret elde eder ki sermayesi birden bine çıkar. Tam sen zaten fıtratın coğrafyanda ticaret yapmaya müsait. 24 altın daha buraya gitmeden 1000 altın yapıyorsun. Oo, süper.
Öbürü de harcı harcı bir altın kalıyor.
Aynen. Bu bir altını kaldı. Seninki birden bine çıktı şimdi. Öteki hizmetkar, Enes niye kaçtın oraya? Öteki hizmetkar bedba, serseri, haşa öyle değilsin de hani öyle koca olarak olduğundan istasyona kadar 23 altınını sarf eder.
Kumar.
Sense ne yapıyorsun?
Kumar oynuyor.
23 altınını buraya daha birinci istasyona gelmeden ne yapıyor? Sarf ediyor. Kumara mumara verip zayi eder. Harcar, zayi eder. Bir tek altını kalır. Kaç tane var? Bir. Arkadaşı ona der. Yahu şu liranı bir bilete ver. Bilete ver. Ta bu uzun yolda yayan ve aç kalmayasın. Şimdi sen diyorsun ki ya bu biletin şeyi kalacak, en kötü bilet, en ucuz bilet bir altın. Bu biletin, bu 1 liranı ne yapma? Harcama. Buradan gittiniz karşıya, her şeyi harcadınız. Oradan en azından bir ne yapıyorsun? Otobüs biletinizin kalması lazım değil mi? Ve diyorsun ki senin bir biletin var, sakın bunu ne yapma? Harcama diyor. Ta bu uzun yolda ne yapmayasın? Bir bilete ver. Ta bu uzun yolda yayan ve aç kalmayasın. Yoksa şurada eğer bir altında harcarsan ne olacak? Bu 2 aylık mesafeyi
Yayan gidecek.
çölü yayan ve aç gitmeye mecbur kalacaksın. Hem bizim Efendimiz Kerim'dir. Belki merhamet eder, ettiğin kusuru affeder, seni de tayyareye bindirirler. Hani buradayken belki işte haber salarız, affederler, belki rica ederiz. Efendim işte bir yanlışlık yapmış, 23 altınını sarf etmiş, işte bir altını kalmış ama telefon açarız efendiye. Böyle böyle sultanım yanlış yapmış, pişman oldu, bir altını kaldı, tamam mı? Onunla o şeye binecek, arabaya binecek. Neyse neyse bir daha yapmasın, alın şu parayı, o da neyle gelsin? Uçakla gelsin diyebilir. Ama desek ki ya bir altını kaldı efendim, ben çok ısrar ettim ona, dedim ki işte bunu da en azından arabaya, hani arabaya kullanmak için bin dedim. Efendim onu da burada harcadı desem ne olur? Efendi ne yapar ona? Ciddi ceza verir yani. Hani bir altını kalmış pişman olmuş demek çok başka. Efendim bir altını var, ben ona ısrar ettim ama ona rağmen onu da harcadı desek çok başka. Yani artık şeyden bütün ne yapıyorsun? 24 altında hepsini mi harcamış diye insana sorarlar değil mi yani? Ya hiç mi altını kalmamış? Mesela sen açıyorsun efendim işte Enes yolda kaldı, ne yapalım? Enes mi? Niye 24 altın ne yapmış ki? Ya efendim.